on sekiz Eylül iki bin yirmi iki Pazar, Elazığ At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Elazığ programında altı koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı, handikap on beş yarış, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda üç tane süratli isim var. My Head, Ertuğ Han ve Baba Sergen, ayağına seri olan isimlerdir. Ön tarafta çok ısrarcı olmasalar da, bu üçlüden biri bugün tempoyu belirleyecektir. Biz bu pist ve mesafede, beş numaralı Ertuğ Han'ı çok şanslı görüyoruz. Özellikle yarışı ön grupta götüren atlar arasında, çok daha şanslı olduğunu düşünüyoruz. Bursa'dan geldikten sonra Elazığ'da iki yarış görüp toparlanan Ertuğ Han, artık yarış kazanacak kıvama gelmiştir. Bu sebeple ilk sıradan kuponlara işaretleyelim. Bizce bu grupta tek bir rakibi olabilir. O da, grubun en formda ismi dört numaralı Korayza olacaktır. Korayza, özellikle iç kulvarlardan yarışa başladığında çok daha etkili oluyor. Liderliği almasa bile, iyi çıkıp önlere yakın yer tutunca, gücünü fazla harcamadan son düzlüğe kadar gelebiliyor. Bu metrelerden sonra da, etkili düzlük sprinti ile yarışı kazanabiliyor. Bugün Ertuğ Han'ı düzlükte yakalayabilecek tek isim olarak görmekteyiz. Biz başka bir atın mücadeleye dahil olacağını düşünmüyoruz. Doğu illerinde her türlü sonuç çıkabilir fakat, biz öngördüğümüz şartlara göre yorum yapıyoruz. Sizler, varsa tuttuğunuz atları mutlaka ekleyiniz. Biz bu koşuyu beş ve dört sıralaması ile geçelim. İkinci ayak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı, şartlı beş yarış, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli isimler yok. Fakat liderliği alabilecek sürate sahip üç isim var. Superiors, King Çınar ve Kurtuluş Bey'i, startta beraber öne düşecek isimlerdir.
Biz, altmış üç kilo olmasına rağmen, en iç kulvardan yarışa başlayan beş numaralı Kurtuluş Bey'ine ilk şansı vereceğiz. İyi çıkış yapıp, liderliği almasa bile önlerde kalacağını düşünüyoruz. Ferit Yardımcı idaresinde, düzlükte mutlaka birincilik mücadelesinde olacaktır. Bizim net favorimizdir. Bizce tek rakibi, açık yarışlarda koşup nispeten başarılı sonuçlar elde eden iki numaralı King Ayhan olacaktır. King Ayhan, Eray Çizik ile ilk kez start alacak. Aprantisinin bu at ile uyumlu olacağını tahmin ediyoruz. Bizce kilo indirimi için yerinde bir karar olmuş. Eray Çizik'in bu tür fırsatları iyi değerlendirmesi gerekir. Bu iki atı yeterli görmekteyiz. Sıralamamız, beş ve iki şeklindedir. Üçüncü ayak. üç yaşlı dişi İngilizlerin katılacağı, şartlı dört yarış, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. Dişilere ait bu mücadelede, ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Genel olarak liderliği alarak yarışan süratli bir isim yok. Ağır tempoya göre öne düşebilecek üç isim var. Night Fury, Ardern ve Süper Seda arasından biri, tempoyu belirleyen isim olabilir. Bu ağır tempolu ve uzun mesafeli koşuda, her türlü sonuç çıkabilir. Form durumu iyi olan güçlü isimler, yarışı çok gerilerde takip etmezse daha şanslı olurlar. Biz buna göre dört atı ön plana çıkardık. beş numaralı Tavona, bir numaralı Mariposa, altı numaralı Ardern ve yedi numaralı Cinnamon, bizim bu koşuda çok tuttuğumuz isimlerdir. Muhtemelen bu atlar arasından bir birinci çıkacaktır. Rakamsal sıralamamız beş, bir, altı, yedi şeklindedir. Dördüncü ayak. İki yaşlı dişi İngilizlerin katılacağı, şartlı dört yarış, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. Az atlı ama günün en zorlu mücadelesi burasıdır. Özellikle dört numaralı Berti Kızı ve beş numaralı Miss Myers hakkında iyi duyumlar aldık. Mutlaka üst sıralar için mücadele edecekler. bir numaralı Akansel, sürekli binicisi Mehmet Taşkaya idaresinde seriyi devam ettirmek isteyecek. Bugün de bunu başarmaya yakındır. altı numaralı The Irresistible, süratli bir tay olup, Akansel ile inatlaşmazsa, gücünü son düzlüğe taşır ve kazanma şansı olur. Ancak stili rakibinden dolayı biraz geri planda şans verdik. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, beş, bir, altı şeklindedir.
Beşinci ayak. üç yaşlı Arapların katılacağı, şartlı iki yarış, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği alarak yarışan hiçbir isim yok. Toprakoğlu dokuz startında bir kez liderliği alarak yarışmış. Kalan isimlerin tamamı yarışı ön grupta sürdüren atlardır. Sadece Ferzan Ateşi, start probleminden dolayı yarışı en gerilerde takip ediyor. bir numaralı Uçarım'ın Kızı, bir kez kazandı ancak sonrasında aynı performansı göremedik. iki numaralı Doktor Zeliş de benzer özelliklere sahip, bir iyi bir kötü koşan bir at. Dolayısıyla favorilere güvenip burayı riske atmamak gerekir. Ferit Yardımcı idaresinde bugün çok koşması beklenen dört numaralı Koşar Zeynel ile, bugün liderlik hamlesi gelirse şansı artacak olan beş numaralı Toprakoğlu'nu yazıp, burayı sağlama alalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, iki, dört, beş şeklindedir. altıncı ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların katılacağı, handikap on dört yarış, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. Son ayakta da zorlu bir mücadele olacak. Özellikle bu yarışa çok iyi hazırlanan yedi numaralı Son Atmaca'yı çok tuttuğumuzu belirtelim. Ancak sürekli iyi koşup kazanamayan bir isme güvenmek riskli olabilir. Uzun yol, Ömerhat ve Mazlum Zülfikar arasından biri tempoyu belirleyecektir. Bizce kim belirlerse belirlesin, üç numaralı Uzun Yol bu ön grup atları arasında en şanslı olanıdır. Bu aralar form durumunu arttıran bu safkan, önde iyi bir yer tutup düzlük üzerinde tüm gruba hakimiyetini hissettirmek isteyecektir. Bu sebeple mutlaka kuponlarda olması gerekir. Daha sonra, ekürilerden iki numaralı Ulugöl'ü yazalım. Fesih Çetinbaş idaresinde, yedide bir yapmış olsa da, bugün mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. sekiz numaralı Batuş, on numaralı Adallım, altı numaralı Kurtuşulvi ve on bir numaralı Nalkıran, bu koşuda şanslı gördüğümüz diğer isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız yedi, üç, iki, sekiz, on, altı, on bir şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.